Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden Dilek Dilaver. Bu videoda sizlere 9.0.53 sürümünde desteklemiş olduğumuz firma kredi kartı iade özelliğinden bahsediyor olacağım. Yeni sürümümüzle birlikte artık firma kredi kartı kayıtlarınızın iade işlemlerinizi de program içerisinde yapabiliyor olacaksınız. Bunun için öncelikli olarak satış fatura parametreleri ekranındaki yeni eklenmiş olan alıştan iadeler detaylı takip edilsin parametresini işaretlemeniz gerekmektedir. Bu parametreyi işaretlediğiniz zaman satış faturalarınızı iade tipi kestiğinizde belgeyi tamamlarken karşınıza detaylı iade fatura bilgileri ekranı açılacak ve ilgili satış iade faturanızın hangi alış faturasına karşılık olarak kesildiğini eşleştirerek bu iade kayıtlarını oluşturabileceksiniz. Aynı zamanda geri ödeme detay bilgileriyle birlikte ilgili ödeme kayıtlarınızın iade işlemlerini de gerçekleştirebileceksiniz. Bunu bir örnekle inceleyecek olursak, öncelikle satış fatura parametrelerinde alıştan iadeler detay takip edilsin parametresi işaretli durumda. Buradan ilgili carimizin S003 carimizin daha önceden girilmiş olan bir faturası var. L1 faturası 12.000 liralık bir fatura. Buna ait 2.000 liralık bir nakit işlem yapılmış ve 10.000 liralık da bir firma kredi kartı ile 5 taksitlik bir kayıt oluşturulmuş. Bu kaydın banka hesap kayıtlarındaki karşılığına bakacak olursak, banka tarafında da yine ilgili L1 faturası için 5 taksitli firma kredi kartı hesabında taksit bilgileri görülmekte ve bu kayıtlardan bir tanesine ait de 2000 liralık bir ödeme kaydı gerçekleşmiş durumda. Ocak taksiti için 2000 liralık bir ödeme yapılmış. Ocak ayında gerçekleşmiş olan bu ödeme işleminde firma kredi kartı ödeme kayıtları ekranında Ocak hesap özeti içerisinde ödenen kayıtları getir dediğimiz zaman burada toplam ödenmiş kayıtları ve hesap özeti tutarlarını görüyor olacağız. Burada Ocak ödemesi gerçekleştikten sonra Şubat ayı içerisinde ilgili alış faturasına dair bir iade işlemi gerçekleşecek. Bunu nasıl yapacağız? Buna bakacak olursak. Öncelikle satış faturası ekranına geliyoruz.
Buradan iade işlemini gerçekleştireceğimiz cari için kaydımızı giriyoruz. İade tipli bir fatura seçiyoruz. Şubat ayı için biz belgemizi oluşturalım demiştik. İade kaydımızı oluştururken satış faturamızın tipi iade olduğu için ve satış fatura parametrelerinde alıştan iadeler detaylı takip edilsin parametresi açık olduğu için belgeyi tamamlarken karşımıza detaylı iade fatura bilgileri ekrana gelmekte. Burada girmiş olduğumuz satış faturasına ait iade işleminin hangi kaynak faturayı, hangi alış faturasını kaynak alacağını rehberden seçeceğimiz bilgilere göre oluşturabiliyoruz. Burada ilgili cari için girilmiş olan alış faturası kayıtlarınız karşınıza gelmekte. Burada uygun olan kaydınızı seçmeniz lazım. Program burada kontrollerini gerçekleştirirken doğru belgeyi seçebilmeniz için fiyat ve miktar kontrolleri yapmakta. Yani iade tipli satış faturanızın içerisine girmiş olduğunuz fiyat ve miktar bilgisini kaynak belgedeki alış ve alış faturasındaki miktar ve fiyat bilgisiyle satır bazında kontrol etmekte. Bunlar arasında farklılık olduğu takdirde kullanıcıya uyarı vermektedir. Eğer ki bir farklılık yoksa da ilgili kaynak belgeyi kabul ederek iade işlemini bu alış faturası için gerçekleştirmekte. Diğer bir kısım olan ödeme girişi kısmında ise bu alış faturasına ait ödeme kayıtları girildiyse bunun iade işlemi esnasında nasıl bir iade gerçekleşecekse bunu belirtebiliyoruz. Burada iade tutarı bölümünde ne kadarlık bir tutarda iade olacaksa bunu girmeniz gerekmekte. Öncelikle kalem tutarı bölümünde 12.000 lira olarak, yani ilgili kaynak belgenin kalem tutarını eşleştirmiş olduğunuz kalem tutarını görmektesiniz. Alış faturamızda tek bir kalem vardı. O nedenle sadece tek bir kalemin toplam tutarını görüyoruz şu anda. Burada kalem tutarla iade tutarı eşit oluncaya kadar iade kayıtlarınızı girmeniz gerekmekte. Örneğin 2000 TL'lik nakit bir iade türü girişi yapalım. Yani 2000 lirasını nakit olarak iade alalım. Ve kalan tutarını da 10.000 lira içinde Burada firma kredi kartı kaydımız gelecek. İlgili alış faturasına bağlanmış olan. Bundan da 10.000 lirayı çekiyor olarak bunları eşitledikten sonra tamam tuşuna bastığımız takdirde program ilgili kaynak faturayı satış faturası, iade faturası ile eşleştirmekte ve buna ait iade işlemlerinin ödeme kayıtlarında yine bu ödeme girişinde girmiş olduğumuz bilgiye göre gerçekleştirmekte. Daha önce 12.000 liralık alış faturasına karşılık 2.000 lira nakit ve 10.000 lirayı da 5 taksit halinde ödeme kayıtlarını oluşturmuştuk. Şimdi bunun iadesini yaparken de yine 2.000 lirasını nakit, kalan 10.000 lirayı da yine eşit taksitlere bölerek bize geri iadesini gerçekleştirecek. Tamam tuşuna bastığımız zaman program gerekli ekranlara kayıtlarını atmakta. İşlediğimiz iade kayıtlarını görmek için cari hareket kayıtlarına geldiğiniz zaman ilk başta biz burada sadece fatura kaydımızı ve ona ait olan ödeme kayıtlarını görmüştük. Ancak iade işlemini gerçekleştirdiğimiz için burada ilgili iade faturamızı ve bu alış faturamızı refere ettiğimiz alış faturamıza ait iade tutarlarını cari hareketlerde görmekteyiz. Aynı zamanda banka hesap hareketlerine geldiğinizde de yine ilgili banka hesabı için iade kayıtlarının borç tutarlarına işlendiğini görebileceksiniz. Program işlediğimiz iade kayıtlarını banka hesap kayıtlarına borç hareketi olarak attığı için firma kredi kartı ekranına geldiğimiz zaman ödenen kayıtları getir dediğinizde biz Şubat ayı için herhangi bir ödeme kaydı girmemiştik, aslında iade yapmıştık. Ödenen kayıtları getir butonuna basarak hazırlık çalıştırdığınız zaman program otomatikman size burada iade tutar alan kısmı dolu bir şekilde kaydınızı getiriyor olacak. İade tarihini görebileceksiniz. Yine burada iade tutarı bölümünden ne kadarlık iade gerçekleştiğini ay bazında da takip edebiliyor olacaksınız. Yapılan bu geliştirmeyle beraber artık firma kredi kartı kayıtlarınızın iade işlemlerini daha kolay bir şekilde yapabilecek ve bunların takiplerini daha kolay gerçekleştirebileceksiniz. Teşekkürler.